Şimdi diğer vidaya. Öbür vidaya geçti.
Tamam.
Oldu mu?
Bir tık sola.
Arkadaşların uzaya ve astronomiye ilgisi vardı. Benim de daha öncesinde bir deneyim ve birikimim vardı. Onların bir teleskop yapma projeleri vardı Teknofest kapsamında. O projeye bir hazırlık yapalım dedik. Bayağı da ilerledik. Ortaya böyle bir güzel sonuç çıktı. Aslında bunu devamlılığını da ettirmek istiyoruz. Eğer yeterli destek ve sponsor bulunursa teleskobu üretip bütün okullara, teleskopsuz okul kalmasın diye de bir sloganımız var. Bütün okullara böyle bir teleskop yapıp göndermek istiyoruz. Ülkemiz artık uzay çağına bir adım attı. Uzay ajansı kuruldu. Ay'a sert ve yumuşak iniş planları var, misyonları var. Biz de meslek lisesi öğrencileri ve öğretmenleri olarak uzaya yaklaştığımız bu günlerde her okula birer teleskop göndererek e, destek olmak istiyoruz. E, bazı malzemeleri de atölyedeki malzemelerden kullandık. Örneğin şu bir atık malzeme, bir e, kağıt rulosunun içinden çıkan rulo. Yine altındaki malzemeler de benzer şekilde atık sıralardan yapılabilir. Okuldaki malzemelerle, takım taklavatla e, çözmemiz mümkün olduğunu fark ettik. Ardından e, bir aynayı aşındırmaya başladık. Granitle e, aynaya biraz önce gördüğünüz hareketler yaparak aynayı aşındırdık. E, yeterli miktara gelince üzerine e, alüminyum buharıyla kaplandı. Ve teleskopun içine arkadaşlarımız monte etti. Büyük çoğunluğunu onlar halletti. Öğrencilerimiz de bir projeyi başlayıp bitirme e, mutluluğunu yaşadılar. Ortaya bir ürün çıkarma mutluluğunu yaşadılar. Üretmenin sevincini yaşadılar.
Camı böyle yıprattık. Alüminyumdan başladık en kalın tozdan. Selyum okside kadar geldik. En son reçineyle aşındırmaya kadar geldik. Camı bir nokta otuz milimetre çukurlaştırdık. Doğru açıyla camı alüminyumla kaplatıp açıyla mercekleme yapıp ikinci aynalı, birinci aynalı mercekli teleskop yaptık.